Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kek tarifi paylaşacağım. İçi kuru üzümlü, kayısılı, cevizli kek hazırlayacağım. İlk önce kabıma 4 adet yumurta ilave ettim. Daha sonra üzerine 1 su bardağı yarım şeker ilave edeceğim. 1 su bardağı da şekerimi, 1 su bardağı yarım şekerimi ilave ettim. Şimdi çırpıcıyla karıştırarak güzelce yumurta ve şekeri iyice rengi açılana kadar çırpacağım. İsterseniz mikserde kullanabilirsiniz. Yumurta ve şeker de güzelce rengi açılana kadar çırpıcıyla karıştırdım. Yine söyleyeyim, isterseniz mikserde kullanabilirsiniz. Şimdi içerisine 1 su bardağı süt ilave edeceğim. İsterseniz yoğurt ilave edebilirsiniz. Daha sonra 1 su bardağı sıvı yağ ve daha sonra içerisine 1 dolu çay kaşığı bal ilave edeceğim. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Şimdi ise unu ilave edeceğim. Unu eleyerek ilave edeceğim. İlk önce 2 su bardağı un ilave edeceğim. Daha sonra içerisine bir paket kabartma tozu. Bunların hepsini eleyerek ilave edeceğim. Bir paket vanilya. Eleyerek de ilave ettim. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Kıvamına bakacağım. Eğer gerekirse tekrardan un ilave edeceğim. Unu her zaman az az ilave edin. Kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne göre de un miktarı değişebilir. Yarım su bardağı daha unu eleyerek ilave edeceğim. Toplamda 2 su bardağı yarım un kullandım. Şimdi bunu da güzelce karıştıracağım. En son cevizini ve kuru meyvesini ilave edeceğim. Kıvamı da gördüğünüz gibi bu şekilde, ne çok cıvık ne çok katı kıvamda. Şimdi içerisine ben iri doğranmış cevizimi ilave edeceğim. Yaklaşık 1 çay bardağı ceviz kullandım. İsterseniz fındık da ilave edebilirsiniz. Daha sonra kuru meyvelerimi de 6-7 adet kayısıyı bu şekilde doğradım. Biraz da kuru üzüm. Üzerine de daha sonra şöyle biraz 1 yemek kaşığı un ilave edeceğim. Ve güzelce bu şekilde karıştıracağım. Bunu yapmamın nedeni meyveleri pişerken kuru meyveler dibine çökmemesi için unladım. Şimdi bunu da kekin içerisine ilave edeceğim. Kayısı ve kuru üzümü de ilave ettim. Şimdi bunu da karıştıracağım. Artık kalıbın içerisine ilave edeceğim. Çok güzel oldu. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Eğer isterseniz bir adet portakalın kabuğunu da rendeleyip içerisine ilave edebilirsiniz.
Kek kalıbımı da bu şekilde sıvı yağla güzelce her tarafını yağladım. Ve hazırlamış olduğumuz harcımızı kalıbın içerisine ilave edeceğim. İsterseniz kelepçeli kalıp da kullanabilirsiniz. Kekimi de kalıba ilave ettim. Şimdi önceden ısıtılmış alt üst ayarda 180 dereceli fırına koyacağım. Güzelce kabarıp ilk 25 dakika fırının kapağını açmayın. 25 dakikadan sonra kekinin pişip pişmediğini kürdanla kontrol edebilirsiniz. Eğer kürdanınız temiz çıkarsa kekiniz pişmiştir demektir. Fırından çıktı. Henüz yeni çıkarttım. Çok güzel kabardı. Şimdi bu şekilde bekleteceğim. İyice soğuduktan sonra kalıptan çıkartacağım. Şimdi kalıptan çıkarttım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çok güzel de kabarmış, yumuşacık olmuş. İçi de gördüğünüz gibi şöyle yumuşaklığını da göstereyim sizlere. Yumuşacık. İçi cevizli, kayısılı, kuru üzümlü kekim artık hazır. Mutlaka sizlere denemenizi tavsiye ederim. Yumuşacık. Tadı o kadar güzel olmuş ki anlatamam. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yumuşacık. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım sizler de dener beğenirsiniz. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.